Aa, şimdiye kadar varmış olmalıydık. Umarım doğru yerdeyizdir.
Neden haritayı bana vermiyorsun? Ben de bakmak istiyorum.
Tamam. Önce gözlerini kapat.
Ha? Hı, nasıl istersen.
Aa, vadiden dümdüz devam ederken yolun yalnız bir ağacın önünden geçer, sonra sağa dönmelisin. Hazine fil kayasında. Bak, fil kayası.
Haritamı gösteriyor. Yaşasın!
Posti! Sana gözlerini kapatmanı söylemiştim. Bu hiç adil değil.
Hazine!
Posti! Bensiz gidemezsin.
İddiaya var mısın? Hazineye sensiz sahip olacağım.
O ne? Geri dön.
Huu, altından posta kutu.
Altından tencere ve tavalarım. Yavaşla Posti.
Hayır.
Neredeyse vardım. Ah!
Ha? Felaket.
Felaket.
Ha.
Ah, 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 ah. Geri gel.
Geri gel. Ah.
Ah! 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 Ah!
Pırpır. Ha? Ha? Ah.
Posti! Aşağıdayım.
Ah.
Ah! Yardım et bana Posti.
Dayan biraz, kurtarma ekibini arayacağım.
Pırpır!
Pırpır.
Buradayız Poli.
Bekle Heli. Birazdan orada olacağım. Roy, Amber, ben aşağı inerken siz de kurtarma malzemelerini hazırlayın.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Pırpır, endişelenme. Birazdan seni buradan kurtaracağız Pırpır.
Teşekkür ederim.
Roy, sepeti aşağı gönder.
Anlaşıldı.
Biraz daha. Dikkatlice bin.
Korkuyorum. Ah! Ah!
Heli!
Ah!
Pırpır, korkma buradayım. Aşağıdan kayayı tutuyorum.
Çok korkuyorum.
İyi olacaksın Pırpır. Yapabilirsin. Yavaşça ilerle.
Harikasın Pırpır.
Ah, bir felaket olabilirdi.
Roy, yavaşça yukarı çek.
Tamam.
Ne? Hazineyi mi arıyordunuz?
Bu haritayla.
Hey, bu benim hazine haritam. Aa evet, onu aktivitemiz için yapmıştım. Güvenlik eğitimi kampında çocuklara sürpriz olarak hazine avına çıkartacaktım.
Gerçek değil mi?
Ya benim altın posta kutum? Sanırım öyle bir şey yok.
Benim altın tencere ve tavalarım.
Üzülmeyin. Gerçekten bir hazine var.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi? Ah.
Tadam!
Fotoğraf albümü mü?
Hepsi şehirde çektiğim fotoğraflar.
Aa, evet.
Aa, çok güzel. Bu en yeteneklilerin olduğu fotoğraf, bu atletizm yarışması ve bir bakalım bunlar kim? Biziz.
Biziz. Aa, bu gerçekten bir hazineymiş. Evet öyle. Sizce de en değerli hazine şehrimiz değil mi?
Evet, Amber gerçekten çok zekisin.
Şehrin fotoğraflarından albüm yapmak harika bir fikir değil mi?
Gördüğüm en kıymetli hazine.
Hı?
Gerçekten niçin bu kadar açgözlülük yaptığımızı anlayamıyorum.
Çok utanıyorum.
Ben de. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar, bu yine de bir sır olarak kalmalı. Üç öğrencimiz bu sürprizi bekliyor.
Tamam, sırrım bizimle güvende.
Ah, rahatladım. Harita artık bende. Hadi av başlasın artık. Hadi bakalım. <laughs>
Hediye olarak ne istiyorum? Hediye olarak ne istiyorum? Aa, aklıma güzel bir şey gelmiyor. Ha? Vay canına. Şu yeni lastiğe bakın. Belki de bunu istemeliyim. Ha?
Demek yeni lastiklerimizi fark ettin.
Hı hı.
Hırhır da bunları çok beğendi. Birkaç kez gelip baktı.
Hır hır bunlardan mı istiyor? Hızlının en iyi lastik. <laughs> Harika. Mehmet Bey, ben bu lastiklerden bir set alacağım.
İyi seçim.
Hır hır bunlara bayılacak, öyle değil mi? Şimdi bana bunlardan alması için ona ne söyleyeceğimi bulmalıyım. Ha, bir dakika. Bu düşündüğüm şey mi yoksa? Vay canına, parlayan zıp zıp toplar. Bunları çok sevecek birini tanıyorum. Ha? Ha. Bu zıp zıp topların bulduğunun çok hoşuna gideceğine eminim.
Bu da çok heyecanlanacak. <laughs> Bununla birlikte Posti'nin posta koleksiyonu için bir de kartpostal aldım. Sanırım bugün şanslı günüm. Olamaz, unuttum. Kendim için bir hediye düşünmem gerekiyordu. Bunu hemen yapmalıyım. Birazdan hava kararacak. Bilemiyorum. Nedense sadece arkadaşlarımın hoşlanacakları hediyeler aklıma geliyor. Ha? Olamaz. Lütfen geri gel. Sen Posti'nin özel hediyesisin. Geri gel. Geri gel. Ha, yakaladım. Ha? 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 Yardım edin. Bunu nasıl durduracağımı bilmiyorum.
Pırpır şimdiye kadar nasıl bir hediye istediğine karar vermiş midir dersin?
Sanırım bunu yakında öğreneceğiz.
Biri bana yardım etsin.
Ha?
Pırpır.
Pırpır! Geliyoruz.
Lütfen bana yardım edin. Lütfen bana yardım edin.
Ha?
İşte orada.
Ha?
Pırpır.
Pırpır!
Çok korkuyorum.
Yardım geliyor Pırpır. Kurtarma ekibi yolda. Ha, işte geldiler.
Roy, bizim için vinci ayarlaman gerek. Harry, sen güvenlik zincirini Pırpır'a ulaştır. Amber, sen benimle gel. Güvenlik minderini açabileceğimiz uygun bir nokta bulmamız gerek.
Tamam.
He.
Poli, güvenlik minderini açabileceğimiz uygun bir yer göremiyorum.
Bu konuda haklısın. Endişelenme. Ben burada duracağım. Ve ters bir şey olursa müdahale edeceğim. Sen yukarıya git. Roy'a yardım et.
Tamam.
Ah, umarım kötü bir şey olmaz.
Pırpır, endişelenme. Seni buradan kurtaracağız. Pırpır, Roy acele et.
Çok az kaldı.
Pırpır!
Oh. Pırpır, bunların hepsi bizim için mi?
Evet, kendim için bir doğum günü hediyesi bulmam gerektiğini biliyorum. Ama sadece sizin hoşunuza nelerin gidebileceğini bulabildim. Ben özür dilerim ama aklıma bir türlü kendim için isteyeceğim bir şey gelmedi.
Ah, Pırpır özür dileme. Asıl özür dilemesi gereken biziz.
Bu doğru. Biz sadece doğum gününde özel bir hediyeye sahip olmanı istemiştik.
Biz özür dileriz.
Gördün mü? Bunların hepsi birbirinizi çok düşündüğünüz için meydana geldi.
Bu doğru.
Arkadaşlar, beni dinleyin. Ben Pırpır'ın doğum günü hediyesi olarak nasıl bir şeyden hoşlanacağını buldum.
Nedir o? Söyle hadi.
Bekleyin.
Ama Amber...
Bekleyemeyiz.
Hadi söyle.
Nereye gittin Rüzgar Gülü? Ha? Nereye gitti Rüzgar Gülüm?
Dön dön dön. Hadi dön dön Rüzgar Gülü.
Beni.
Rudy.
Onu nereden buldun sen?
Bunu mu? Heli bana ödünç verdi.
Bana yalan söyleme. Benim kaybettiğim rüzgar gülünü buldun değil mi?
Yanılıyorsun. Heli bütün gün oynamam için bana ödünç verdi.
Hayır, vermedi. Benim olduğuna eminim.
Sana doğruyu söylüyorum.
Hı, öyle mi? O zaman git benim rüzgar gülümü bul.
Tamam. Burada dur ve bekle. Gidip senin rüzgar gölünü bulacağım. Yalan söylediğimi düşündüğüne inanamıyorum. Ah. Şimdi rüzgar gülü nerede kaybetmiş olabilir? Bulmadan dönmeyeceğim. Görecek. Hı? Aa! Bu da ne? Bırak da gideyim. Kurtarın beni. Ne yapacağım ben? Bana çarpacak. Yardım edin.
Anca konuşsun o. Tek kelimesine bile inanmıyorum. Acaba nereye gitti? Ha? O acaba... Benim rüzgar gülüm. Beni yalan söylemiyormuş.
Biri beni kurtarsın.
Ha? Ha? Hayır. Bu Beni.
Helly, ileri git ve ne olduğunu öğren.
Anlaşıldı.
Daha fazla tutunamayacağım.
Vazgeçme Bini. Aa, hayır, Bini yaralanacak.
Çocuklar.
Ha? Ha? Helly. Hayır.
Helly.
Sakin ol Bini, iyi olacaksın.
Tamam.
Poli, acele edin.
Çok yaklaştık. Hadi hızlanalım.
Tamam.
Rüzgar gülünü kapatmalıyız.
Pervanenin arkasında kapatma düğmesi var bak.
Güzel, ben yukarı çıkacağım. Böylece pervaneleri durdurabilirim. Her ihtimale karşı sen hava matını hazırla. Kurtarma merdivenini hazırla Roy.
Anlaşıldı.
Kolda bir sorun var. Ha? İşte sorun orada. Ulaşamıyorum.
Poli, acele et.
Biraz daha dayan Helly. Aldım. Helly, artık güvendeyiz.
İşte bu kadar.
Şimdi sıra bende. Hı!
Nihayet artık güvendesin.
Hepinize çok teşekkür ederim.
Yardım ettiğimize sevindik.
<laughs>